Merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeniyseniz burada olmanız ne kadar güzel, hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız ve oradaki uyarı butonunu aktif hale getirirseniz bana çok yardımcı olmuş olacaksınız. Kanalımın büyümesi için yardımcı olmuş olacaksınız. Çok çok teşekkür ederim şimdiden. Bugünkü videomda bir seri halinde kendi ürettiğim bir metot, bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Bu yöntemi ben başarılı bir şekilde uyguluyorum. Hem çocuk gelişimi için hem insan psikolojisi olarak insanlara olan iletişimimde bu metodun çok çok faydalı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Bu çerçeve içerisinde çocuk gelişiminden bilhassa bahsedeceğim. Ancak bu metodu aynı zamanda genel olarak insanlarla olan iletişiminize ya da iş arkadaşlarınızla, iş ortamındaki iletişimlerinizde kullanabilirsiniz. Ben psikolog değilim. Benim eğitimim çok başka. Ancak 40 yıldan fazla insan psikolojisiyle bir de diğer videolarımı daha önce izlediyseniz oradan göreceksiniz ki benim zaten kişilik olarak, yapı olarak psikolojiye ve insan psikolojisine çok meyilli ve yatkın olduğum için, yani bunu ben çocukluğumdan beri bir metot halinde kendime geliştirdiğim için bunları sizlerle paylaşmak istiyorum bugün. Ben bu metodu Aygün Şahin İnsan Gelişimi Metodu olarak adlandırdım. Umarım sizler için faydalı olur. Tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için ve burada olduğunuz için. Abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Bu metodumda insanların doğduğu andaki uzaydaki gezegenlerin konstelasyonu burç olarak diye düşünebilirsiniz ama gerçekte astronomi olarak bakacak olursak her bir burcun, yani her bir gezegenin ya da burcun bağlı olduğu gezegen her bir insanın doğduğu anda, doğduğu saatte, doğduğu yerde ki konstelasyonları kişisine özeldir. Yani gezegenlerin birbirine bulunduğu açılar ve gökyüzün ve uzaydaki konumu açısından tamamıyla insana özgüdür. Bunu diğer videolarda bahsetmiştim. O videoları da izleyebilirsiniz daha net anlayabilmeniz için. Orada örneklerden de bahsetmiştim. Lütfen o videoları izleyin. Daha sonra bu videoya geri gelin. Benim bahsedeceğim çocuğunuzun doğduğu zamandaki, yani doğum tarihi, doğum saati ve doğum yeri olarak baz alacak olursak eğer, çocuğunuzun güneşi, ayı Yükseleni ve Venüs'le Mars da katılabilir, hatta Merkür de katılabilir. Bunların tam net bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Yani çocuğunuzun doğum tarihini, doğum saatini, doğum yerini bilmeniz gerekiyor. Doğum saatini tam olarak bilmeniz gerekiyor. Bu yükselen burcu için çok çok önemli. Ve yükselen burcu daha sonraki yıllarda, yani insanın 30 yaşından sonra dönüşeceği bir burçtur. Dolayısıyla bunu da bilmeniz çok çok önemli. Zaten artık bu zamanda doğduğunuz çocuğunuzun saatini tam olarak biliyorsunuzdur ama daha öncelerine bakacak olursanız, eğer daha eski zamanlarda doğum saatini bilmiyorsanız bu 15 dakikayla da değişiyor. Yani tam net bilmeniz gerekiyor ve çocuğunuz 30 yaşı da geçtiyse o zaman yükselen burcu %40 olarak, yani diğer güneş, ay ve diğer gezegenlere göre çok daha net bir şekilde sonucu çıkaracaktır size. Dolayısıyla onu yükseleni bilmeniz gerekiyor. Yani doğum saatini tam net bilmeniz gerekiyor. Şimdi insanın ya da çocuğunuzun tam olarak anlayabilmeniz için güneşine bakacağız, ay burcuna bakacağız, yükselenine bakacağız ve ama çocuk olduğu için yükselene çok daha önemli olmayacaktır. Dediğim gibi 30'dan sonra çok daha önemli hale gelecektir. Venüs, Mars bunlar ikincil olarak ve üçüncül olarak da Mercury ya da ikincil olarak Venüs, Mars, Mercury olarak söyleyebiliriz ama temelinde Güneş, Ay ve yükselene bakacağız. Tamam mı? Yani öncelikle bu videonun güneşini izleyin. Çocuğunuz olduğu için güneşinizi, eğer o bir insan psikolojisi, yani insan gelişimi olarak ya da insan psikolojisi, insan iletişimi olarak bakmak istiyorsanız ve o insan 30 yaşını geçtiyse o zaman yükselenden başlayacaksınız dinlemeye. Sonra güneş, sonra ay ve diğer ikincil gezegenleri de dinleyebilirsiniz. Bu insanı tam net anlayabilmeniz için. Şimdi güneş dediğimiz şey nedir? Güneş insanın özüdür. Yani insanın özünü tanımlar. Dolayısıyla güneşi hedef alan burç neyse o burç o insanın, o çocuğunuzun kişiliğini, yani öz kişiliğini gösterecektir. Yükselen nedir? Yükselen Dediğim gibi çocuğunuz için çok fazla geçerli olmayacaktır. Daha sonraki yaşlarda geçerli olacaktır daha çok ama yine de söyleyeyim, yükselen insanın ya dışarıdan bakıldığı zaman nasıl algılanıyor onu ifade eder. Yani onun burcuna bakacak olursak o burç onun dıştan nasıl göründüğünü temsil edecektir. Ay ise o insanın, o çocuğunuzun ruhunu, duygusunu, duygularını nasıl ifade ediyor, özü nasıl, içi nasıl, kalbi nasıl, bu ay burcu olarak ortaya çıkıyor ve bunu ay burcu olarak bakmanız ve dinlemeniz gerekiyor. Mars ise daha çok erkekler için daha çok Mars ön planda, çünkü Mars ya da kadınlar için ya da kız çocukları ve erkek çocukları için de fark etmiyor genelde. Ama Mars daha çok aktif hale geldiğinde neler yapıyor? Yani olaya nasıl gidiyor, nasıl hareket ediyor bir olaya karşılık? O aslında Mars'tır. Yani hareketi, etkisini gösteriyor. Venüs ise bir insanı nasıl seviyor? Karşı cins olabilir veya genel olarak sevgisini göstermesi ama daha çok karşı cins olarak nasıl, genellikle Venüs'ü kadınlar için ya da kız çocukları için bakmak gerekir. Yani sevdiğinde nasıl seviyor? Erkekler için baktığımızda erkeklerin Venüs'üne baktığımız zaman nasıl bir kızı, nasıl bir karşı cinsi sevecek, yani nasıl bir karşı cinsi arıyor, istiyor, yani öyle bir kız arkadaşı veya eş arıyor diye görülebilir. Ve kadınların, kız çocukların Mars'ına baktığınız zaman da nasıl bir erkek, nasıl bir erkek arkadaş, nasıl bir eş, nasıl bir koca hayal ediyor, istiyor, ihtiyacı var şeklinde görebilirsiniz. Mercury ise, Mercury'de komünikasyonu nasıl sağlıyor? Çocuk veya insan komünikasyonu nasıl sağlıyor? Dediğim gibi tam net bir şekilde tabloyu görebilmeniz için bu videoların hepsini tek tek izleyin. Yani güneş olarak izleyin, yükselen, ay, Mercury, Mars ve Venüs olarak. Ama sadece üçü yükselen, güneş ve ay olarak izleseniz de yeterli olacaktır. Diğerleri biraz ekstra, daha net anlayabilmeniz için, ama hepsini dinleyin tabii ki, zarar çıkmaz. Hatta daha net bir şekilde anlayabilmiş olursunuz. Çocuğunuz nasıl seviyor, çocuğunuz nasıl olayların üstüne gidiyor, nasıl istediğini koparabiliyor, hayattaki azmini nasıl gösteriyor ve komünikasyonu nasıl sağlıyor, bunlar da gerçekten aslında çok çok önemli. Mercury'de bilhassa çocuk komünikasyonu için izlemenizi tavsiye ederim. Tamam, şimdi bunu daha önceki videoda göstermiştim. Bu nedir? Bu bizim doğum kartımız. Doğum kartımız bunun içerisinde böyle gösteriyor. Doğum grafiğimiz ve burada burçlar Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık burcu. Şimdi her bir burç, diğer videoda gösterdiğim gibi, söylediğim gibi her bir burcun bir evi var ya da bir evi temsil eder. Koç burcu birinci evi, Boğa ikinci evi, İkizler üçüncü evi, Yengeç dördüncü evi, Aslan beşinci evi, Başak altıncı evi, Terazi yedinci evi, Akrep sekizinci evi, Yay dokuzuncu evi, Oğlak 10. evi, Kova 11. evi ve Balık burcu da 12. evi temsil eder. Ve ben burçları tek tek anlatırken ve davranışları, psikolojiyi anlatırken bu evleri de aklınızda bulundurun. Eğer çocuğunuz 21 Haziran ve 22 Temmuz arasında doğduysa o zaman çocuğunuzun burcu Yengeç burcu. 4. evi temsil eden Yengeç burcu. Yengeç burcu Akrep ve Balık burcu gibi su burcudur. Yani duyguyla hareket eder. Aynı zamanda 4. ev, evi, aileyi temsil eder, temeli temsil eder, kökeni temsil eder, anayı temsil eder. O yüzden Yengeç burcu özellikle erkekleri anaya çok fazla bağlı olur. Büyük yaşlarda bile, yani bir insanın çocuğunun yengeç olması, özellikle erkek yengeç çocuğun olması, yani o yaşlanana kadar annesine son derece bağlı olduğunu görebileceksiniz. Çok şanslısınız o yüzden. Tabii ki demiyorum diğer burçlar bunu yapma ama bilhassa yengeç erkek çocuğunun anneye bağlılığı bilinen bir şeydir. O açıdan söylüyorum. Yengeç burcu tamamıyla aileye, yuvaya bağlıdır. Seçtiği evlilikten sonra bile, seçtiği yuva veya kız arkadaşı veya erkek arkadaşından sonra bile son derece yuvasına bağlı, son derece Hassas, son derece yürekten, kalpten yardım eden, seven, duygularını içeride atan bir çocuktur. Yengeçleri düşünecek olursanız, yani yengeci düşünecek olursanız çok sert bir zırhı vardır, değil mi? Ama içi çok yumuşaktır. İşte yengeç burcunun yaptığı şey de odur. Dışarıya karşı çok büyük, çok kalın bir zırh gibi gösterir kendini. Ama içeriden o kadar hassastır ki hatta benim düşünceme göre bütün burçların içerisinde en hassas ve kırılganı yengeç burcudur. Akrep ve balık burcu da su burcu olduğu için onlar da hassas ve kırılgandır ama onların bunu içerisinde işlemesi çok daha farklıdır yengeç burcuna göre. Yengeç burcu hem çok hassastır hem de çok güçlüdür. Diğer su burçları gibi mesela içlerindeki en güçlü akrep burcudur aslında. Ancak yengeç de çok güçlüdür ama çok da hassastır. Yani böyle yengeç burcuna biraz hani böyle İngilizce'de eggshell'ların üstünde yürümek, yani yumurta kabuklarının üstünde yürümek gibi çok hassas olmak gerekir. Kalbi kırmamak gerekir. Onun böyle duygusallığını yardımcı olabilmek için çok iyi bir şekilde ruhunu, özünü anlamak gerekir. Yengeç burcu çocuğu aslında son derece çalışkan bir burçtur. Son derece çalışkan ve çok başarılı olacaktır Yengeç burcu. Çünkü çok çalışkandır ve çalışkan, yani çalışmayı çok sever. Ben hiçbir yengeç burcu görmedim ki çalışmayı ve başarılı olmayı, yani çalışmayı sevmesin. Ve çalışmayı sevdiği için ve çok çalıştığı için o yüzden başarılı olacaktır. Ancak akrep gibi yengeç burcu da, bilhassa yengeç burçları da çok yani çalışmayı kalpten sevdikleri için biraz işkolik ve gece geç saatlere kadar çalışma durumları da olabiliyor. Dolayısıyla ona da dikkat etmek gerekiyor. Biraz daha balans etmeleri gerekiyor. Ve çocuğunuz için su burcu olduğu için böyle su ortamları, böyle hani su böyle hani su kayakları falan oluyor ya, böyle bilmiyorum Türkçesine ne deniyor, böyle hani Sea World gibi. Sea World değil de hani böyle su kayakları, su oyunları falan, böyle bir, bilmiyorum Türkçesine nasıl söyleniyor ama Eğer birisi bunu biliyorsa bunun ismini, Türkçesini lütfen aşağıya yorum kutusuna yazarsanız sevinirim. Aklıma gelmedi şimdi. Ama böyle su ortamları, deniz kenarı, göl, kayak yapmak, ne bileyim botla bir yerlere gitmek ya da yüzmek, böyle suyun kenarında olmak, suyla ilgili herhangi bir şey yapmak, suyun içinde ne bileyim oyunlar yapmak, balık tutmak vesaire çocuğa çok çok iyi gelecek, çocuğunuza çok çok iyi gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü o diğer su burçları gibi suyun kenarında, yanında olmak onu huzuru verecektir. Huzur böyle baterilerini, enerjilerini tekrar şarj etmesi için son derece faydalı olacaktır. Onun için böyle duygulu hediyeler, böyle kalpten gelen, böyle duyguyla ilgili, yani eğer siz böyle hava burcuysanız, daha çok böyle komünikasyonla veya fazla duyguya inmeyen anne babaysanız, çocuğunuza o yüzden biraz daha hassasiyet gösterin. Çünkü çocuğunuz duygusal bir burç olduğu için. Yaptığı şeyleri beğenin. Tabii bütün çocuklar için bu geçerli ancak mesela bir resim yapar, o resmi ne kadar güzel yaptın. Tabii ki hiçbir zaman çocuk psikolojisinde çocuğun kendisi övülmez, çocuğun yaptığı iş övülür. Mesela bir çocuk resim çizer. Çocuğun resim çizdiği zaman ne kadar güzel, sen ne kadar güzel çiziyorsun, sen ne kadar güzel çizmek yerine ne kadar güzel bir resim olmuş bu. Ne kadar güzel, bak burada insanlar, hayvanlar vesaire. Yani yaptığı işi övmek gerekir.